Nurdağ'ın bu bölgesinde biz 7 tane köy yapıyoruz. 310 konut var. Artı 34 tane de ahır var. Her köye ayrı ayrı yapıyor. Her köyün sayıları farklı yerleşim planına göre. Şu an bulunduğumuz yer Gedikli Köyü. Burada 47 tane ev var. Onlar şu an imalatları bitmiş durumda. Çevre düzenlemesi yapıyoruz şu an. Bunlar betonarme karkas olarak yapıldı. Şu an en şiddetli depreme dayanacak durumdadır. Deprem konusunda artık toplumumuzun korkusu kalmayacaktır bu evlerle beraber.
Artı dizayn olarak villa tarzına canlanmış. Köylümüzün çok rahat yaşayabileceği, modern tarzda yaşayacağı evler yapıldı buralarda.
Villalara rakip diyebilir miyiz?
Kesinlikle villalardan fazlası var, eksiği yok evlerin. Hem dış cephe olarak hem iç donanım olarak dört dörtlük yapıldı evlerin tamamı. Cumhurbaşkanı işte ayın 4'ünde gelecek. İnşallah kurallar çekilecek. Ondan sonra teslimatlara başlayacağız. 7 köyün yüzdelik olarak falan toplam oran olarak da %80-85'i tamamlanmış durumda. İnşallah Mart ayı sonunda veya Nisan ayının başında tamamını teslim etmiş oluruz. Köy evleri şehirlere yakın olduğu için yerleşim olarak bir de yaşam alanı olarak yapıldığı için şehirlerden çok daha rahat yaşanılacak şeyler köyden göçleri engelleyecektir. Köylerimiz yerleştiği zaman çok sınıf atlayacaktır yaşam tarzı olarak. İnşallah kendilerini memnun edebiliriz yaşam şekli olarak. Bunlar köylerin yaşam şeklini de değiştirecektir. Bundan sonraki inşaat planlamalarını da değiştirecektir. Köylüler kendileri ev yaparken artık bunlar örnek alacakları için köyler sınıf atlayacaktır bu inşaatlarla.